Merhaba, bugün YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Konumuz aslında biraz bütüncül tıp ekseninde, sadece kadın sağlığı ve doğum açısından değil, bütün insanların, insanlığın devam ettirmesi gereken bazı önerilerle açmak istiyorum. Hep insanlar soruyorlar, gerçekten kadın doğum uzmanı mı olmak istedin? Evet, kadın doğum uzmanı olmak istedim. Ama şimdi kadın doğum uzmanı olarak hem ihtisas dönemimde hem kendi mesleki tecrübemde yanına kesinlikle hepatolojiyi, gastroenterolojiyi eklerdim. Çünkü akupunkturu öğrendikçe, geleneksel Çin tıbbını gördükçe, Ayurveda'nın da içinde ki gel gelelim Anadolu topraklarında mizaç tıbbı da karaciğeri baz alarak temizlik, detokstan, arındırıcı her şeyden söz ediyor olmakta. Zannediyoruz ki kanserden insanlar kemoterapi ve radyoterapi ile iyileşiyor. Zannediyoruz ki kronik hastalıkların pençesinden ilaçla kurtuluyoruz. Zannediyoruz ki beslenmemi düzelttim, yaşam şartlarımı değiştirdim, artık benim için o gerilerde kaldı. Ama şunu biliyoruz ki artık biz aslında o fıçıyla dünyaya geldiğimizi düşünürsek, o fıçıyı doldurduktan sonraki ilk taşan damlayla birlikte hasta olup doktora gidiverdik. O ilk taşan damla da bizim için aslında hastalık belirtisiydi ama o fıçı aslında hepimizin karaciğeriydi. Örnek verelim, izotretinoin diye bir bileşik var. Nedir? Bu işte sivilce tedavisinde kullanılıyor. Yoğun ergenlik sivilceleri baş gösteriyor ve hem kozmetik sorunsal ki bununla ilgili yapılan çalışmalar, araştırmalar kozmetoloji açısından sivilcelerin tedavi ettirilme isteğini ortaya koyuyor. Ama karaciğerin dile gelen yöntemi ve yolu olarak yeni keşfettiğimizde biz yine karaciğere toksik olan, yan etkisi olan bir ürünü maalesef öneriyor ve yazıyoruz. Peki karaciğeri temizlemenin yollarını bulsak, keşfetsek, eğer bu kızın, bu kadının ya da bu insanın karşılanmamış ihtiyaçları olduğunu anlayabilsek, karaciğerin detoks kapasitesini arttırdığımızda belki o sivilcelerin geçeceğini hem de karaciğere yan etkisi olan bir ilacı kullanmayacağını bilsek tabii ki tercih ederdik, değil mi? Peki kronik hastalıklarda bu süreç nasıl ilerliyor ki biz ilk aslında o beş element teorisinin karaciğerle ilgili olan süreçlerini düşündüğümüzde ilk kapıyı açan, aralayan ve o kuşatmada ilk önde olup gardını alan askerlerimizin yoğun olduğu yer karaciğer. İşte soğuk algınlığı yaşıyoruz. Üst solunum yolu enfeksiyonu, bademcik, tonsilit olduk, sinüzit olduk, adenoid hipertrofisi var. Aslında orkestra şefi karaciğer o kırbacı vurmadığında ve o start düğmesine basmadığı için aslında oralarda problem meydana gelmekte. Peki biz diyelim ki kronik bir rahatsızlığımız var. Örneğin bir pankreatit geçiriyoruz ya da safra kesesinde taşımız var. Unutmayın, bir anda gökten düşme bir safra kesesinde taşınız olmadı. Buna meyil hazırlayan tüm yöntemler buna maalesef ortaya çıkarıp sizi doktor doktor dolaştırdı. Peki karaciğeri detoksifiye etsek, burada faz bir, faz iki, faz üçü çalıştırmayı söylüyoruz. Yağlanmayı azaltabilsek kesinlikle beslenme desteğini yineliyoruz. Aynı zamanda detoksu da aktifleştirebildiğimizi düşünün. Egzersizle destekliyoruz. Burada tabii ki vitamin, mineral takviyelerden söz etmiyorum ki onların başlı başına önemliliği arz ediyor. Ki artık çok toksik bir çevrede yaşıyoruz. Öyle köyümüzde tereyağını yapan, peynirini mayalayan, folluğundan yumurtasını alan çoğu kişi artık bugün ya dünyada yok ya da azınlıkta. O zaman bizim detoksumuzu belli aralıklarla aktifleştirmemiz gerekiyor. Bunu da net belirtelim.